Hadi bakalım. Yürü, düş önüme.
Bunları.
Arada sinek, ben kovarım onu. Evet, günaydın.
Ben şu dede gel.
Gel gel, peşime gel.
Ben şu, ben şu dede, ben şu dede gelseydi toplarla döverdi arıları.
Tabii ki. Hadi gel.
Kızına kaçayım.
Yavaş, bekle bekle.
Kaçayım anne. Dün size elini ısırmıştı.
Evet. Kalktık, hastaneye gidiyoruz. Herkese günaydın.
Sonra elimi de ısırmıştı.
Evet anneciğim.
Şimdi, şimdi şurada.
Bugün günlerden cuma, hadi gel.
Elinde.
Elif'im. Hadi Esile. Hastane kontrolümüz var. Bugün günlerden cuma. Cumanız mübarek olsun. Saati sekiz yapmışız. Gel Esile. <coughs> Çöpümüzü de atayım.
Evet. Eslem geldim geldim. Elif'im. Uykun mu var anneciğim?
Ne?
Evet, yine geldik Etlik Şehir Hastanesi'ne. Efendim? Sen de mi oturmak istiyorsun?
Şuraya otur gel.
Şuraya otur gel.
Şuraya oturalım.
Bak baban oraya gidiyor. Sen de mi? Günaydın.
Günaydın.
Hayırlı sabahlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Dün Elif'imi hastaneye götürmüştük. Dün videoya devam edemedim arkadaşlar. Bugün ertesi gün. Maalesef edemedim. Ee, ne dediler hastaneden biliyor musunuz? Elif'in alçısı iki hafta daha duracakmış. Çıkarmadılar. Yani çıkarmayacaklardı da yarıdan itibarını iptal edeceklerdi ki birazcık daha rahatlasın diye, ama e, iki hafta daha devam edecek dedi doktor. Kontrolümüze gittik, geldik. Dün bir tek hastane işimizi hallettik. Sonrasında eve geldik. Birazcık yattık, uyuduk, dinlendik. Sonra kalktık, yemek yedik. Her zamanki gibi.
Hayat bize güzel. <laughs>
<laughs> Bugün de kalktık, günaydın. Şimdi kahvaltı hazırladım. Bugün pikniğe gidiyoruz. Geçen gitmiştik ya biliyorsunuz arkadaşlar, Birol bizi götürmüştü. Kurtboğazı'na pikniğe gidiyoruz. Bu sefer kayınvalideme de söyleyeceğiz. İnşallah gelir, yok mok demez. <laughs> Evet tabii, geleni gideni oluyor.
Misafiri oluyor bazen bir şey. Geçen sefer misafirim var dedi.
Aynen. İnşallah bu sefer gelir bizimle.
Ben gideyim.
Hep beraber gideriz. Şimdi bir o kahvaltısını yapacak, çayını içecek, markete gidecek, alışveriş yapacak.
Alışveriş yapayım.
O gel, o dışarıdaki işleri halledecek.
Bu sefer malzememizi hazırlayıp gidelim.
Ben de
Orada
doğru.
tam böyle her şey, şey tavuğu mesela marine edersin.
Evde soslayalım diyorsun yani.
Olmazsa kıyma alırsam köfteyi anneme yaptırırım.
Evet, evet.
Şeyden pek sevmemeye başladım onları ben.
Neyi?
Hazır alıyoruz ya köfteyi.
He, hazır köfteleri. Evet, hazır köfteleri biraz sevmiyor. <laughs> Bir kokuyor diyor, bir değişik diyor. Köfteci Yusuf'un köftesini de beğenmemeye başladı artık.
Evet, o kokuyor diyor.
Ve şekercilerin köftesini de beğeniyordun, o da bozmuş. Geçen aldın.
Ay şekerciler de salça mı katmış içine? Ne yapmış?
Salça mı katmış?
Kırmızı kırmızı akıyor.
Kırmızı toz biber mi katmış bilmiyorum. Öyle bir şey.
Evet, bugün hava güzel. Oyuncaklarımızı da alacağız.
Al bakalım.
Ondan sonra güzel bir pikniğe gideceğiz bugün.
Gideceğiz hadi yiyeyim mi gidelim.
Şimdi baban alışveriş yapmaya gidecek. Ben de evdeki malzemelerimizi hazırlayacağım. Mutfağımı toparlamam lazım. Kahvaltı bulaşıklarımı toparlarım.
On iki olmuş saat baksana.
on iki olmuş mu?
Ne?
Hadi bakalım, ben de çayımı içeyim. Yeni güne Bismillah diyelim, başlayalım.
Babamın tane nerede?
Baban ayakkabı giydi. Hadi bakalım, hazırız. Malzemelerimizi de hazırladık.
Evet.
Çıkabiliriz artık. Kurtboğazı'na geldik yine. Aşkuşum mangalı yakmaya başladı. Şöyle bir yer bulduk.
Anne kim tutacak?
Oturduk. Zaten buraya da oturmasaydık başka bir yer yok. Geçen geldiğimizde şurada oturuyorduk biliyorsunuz. Parka yakındık. Ama bu sefer tabii hafta sonunda olduğu için kalabalık.
Şunu çağırayım.
Tamam aşkuşum.
Batmasın.
Şöyle patlıcan koydum. Bunlar közlensin.
Anne yaptığı şey.
Sonrasında kırmızı kapya biber közleyeceğim. Normal sivri biber közleyeceğim. Güzel bir salata yapacağız.
Anne yanına gel.
Gel canım, dikkat et. Bak. Patlıcan koydum Elif.
Evet.
Bunlar közleniyor. <laughs> Dikkatli ol.
Babamı baba yapmaya çalışıyor.
Hı hı. Hemen pişti.
Belki ateşi varmış.
Evet evet, ateş iyiydi.
İyi böyle şey oluyor. Onlar yarın erken gelmiş yapmış.
Hı hı. Dur bakayım bir oldu köfteleri. <laughs> Başladı. Oo. Köftelerimiz.
Şöyle bir kat aşağı indireyim mi? Değil mi?
Tamam. Hı hı. Kızlar, onlara da böyle bir yer yaptık. Oynasınlar, sıkılıyorlar.
Biberleri de aldın mı?
Alacağım onları da.
Bir ben alayım.
Tamam.
Pis pis yemeyelim.
Tamam. Tamam, yıkarım ellerinizi.
Karıncalar oynadık ya.
Soğan, yeşil soğan doğradık. Ay, annen yeşil soğan getirmiş.
E seninle nasıl oynadın?
Hepsini doğradım.
Eğlenceli miydi? Gel otur. Yanıma otur.
Yeşil soğan daha iyi olur.
Oturacak mısın?
Evet, güzelmiş. Hepsini doğradım salataya.
Otur şurada.
Oo.
Yat o zaman. Hadi uyu.
Yeterli mi ters?
Hı hı. İyi iyi. Güzel oldu. Oo, pişmiş.
İçine yatacağız. Tamam. Hadi Şile gel.
Şunu al.
Salatanın tadına bir bak bakalım nasıl olmuş Elif'im.
Şunun tadına da bak.
Güzel olmuş mu? Patlıcanı doğradık ya içine.
Hmm.
Patladı çok güzel ha. Yine koyalım.
Anne ben soğan sevmem.
Soğan yeşil soğan annem.
Onları hepsini bitireceğim yine verecekti. Hepsini bitir onu.
Hmm.
Tamam, çabuk olacağım. Hemen çekip vereyim. <laughs> Esilem bekliyor telefon.
Buyurun efendim tatlı.
Evet, yemeğimizi yerken tabii hemen çekmemişiz. Unutmuşuz.
Acıktım.
Acıktığımız için alelacele. Şimdi şöyle semaverimiz gözüküyor. Semaverimizde çayımızı demledik. Tatlımız da var. Biraz şöyle marketten kadayıf da almış. Şimdi hem tatlı yiyeceğiz hem de çayımızı içeceğiz.
Git gel tatlı ye.
Bal yiyecek mi?
İçeceğim.
Gel yanıma otur.
Elif tatlı yiyecek mi?
Azıcık yiyin dur.
O yemez. Çatal.
Ay ne güzel oldu bugün. Yedik, içtik. Şimdi de oturduk. Biraz yürüyüş yaptık. Ee, çayımız var. Çayımızı içiyoruz. Biraz çocuklar parka gittiler. Hava bugün oldukça güzeldi valla. İyi ki böyle gölgeye oturmuşuz. Güneşli bir yere otursaydık bayağı bir terle, terlerdik yani.
Dibine bak. Ağzı yok, ağzı yok. Benim ağzım var ama.
Öyle mi?
Esra bu ya.
Saatlerimiz on bir buçuk.
Esra bu ya. Ama.
Eve geldiğimizde kaçtı?
Hani bak bu, o zaman, o zaman beni bu öldürme.
dokuzdu herhalde. Bir sessizlik, sessizlik, sessizlik.
Bir şey değil.
Dün Eslam'ı yıkamıştım. Bugün de Elif'imi banyo yaptırdım.
Evet, ıslak ıslak oldu.
Elif.
O zaman beni öldürme.
Saçları nasıl kabarmış bakın, temizlendi ya.
Elif bak sen bana vurma.
Ayaklarının tırnakları vardı.
Ama evet arkadan çıkacak.
Onları kestim.
Hani bence bunu alsaydık buna koysaydık.
Güzelce kremledim ayaklarını.
Değil mi seni?
Değil mi Elif?
Evet.
Ayakları kremlendi.
Evet.
Saçları da nasıl kabarmış.
Anne benim de Kur'anlar sürdü.
Tertemiz olmuş. Evet. Vallahi banyo toparlanacak aslında. Banyoyu yarın yaparım. Bugün çok yoruldum.
Oo, Esila beni gördün görüyorum.
Mutfakta beni bekliyor. O da yarına kalsın.
Bak neredesin?
Bir ola dedim bir kahve yap. Bir kahve içelim. Dinlenelim artık.
Asila bana sakın vurmayın.
Belim ağrıdı çünkü yoruldum.
Aa, vurmuyorum şuna bakın.
Kahveler. <laughs> Geldim, buradayım.
Aha, yakalandım.
Aşk kuşum bugün çok güzel geçti. Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Afiyet olsun.
Allah razı olsun.
Senden de Allah razı olsun.
Kesene bin bereket olsun.
Çekemeyenler çatlar.
<laughs> Doğru.
<laughs>
Çocuklar çok sevindiler. Kayınvalidemi de aldık, gittik. Hep beraberdik.
Anneme de iyi oldu, değişik.
Ona da çok güzel oldu. Hava da çok güzeldi. Soğuk da değildi, yağmurlu da değildi, efsaneydi.
Efsaneydi. Efsaneydi. Daha dursak dururuz, annem durmadı.
Evet, zaten de hava kararmıştı.
Ee,
Çocuklar da artık sıkılmaya da başlamışlardı çünkü hava karardı.
üç şeker attım.
Sağ ol.
Düzelteyim.
İyi iyi aşkım. Bu aralar iyice kilo aldım. Yazıyorlar.
Yok hiç belli olmuyor.
<laughs> Aşk olsun.
<laughs>
Birol da diyor. Sizin haberiniz yok da bu aralar birazcık kilo aldın Öznur diyor. Yüzümden belli oluyor gerçekten. Ee, biraz dikkat etmek lazım.
Yemeyelim de ne yapalım yani?
O da doğru da gerçi dikkat etmek gerekiyor.
Yani ne yapalım yani?
Yaz geliyor ya.
Yiyelim, yiyemeyen de ölüyor.
Öyle tabii.
Yiyeceksin arkadaşım.
Doğru.
Varsa yiyeceksin. Ne yapacaksın?
Doğru vallahi.
Giderken götürecek değiliz yani.
Evet.
Canımız istiyor, isterken yiyoruz. Canımız isterken yiyoruz.
Hı hı.
Yiyebiliyorken yiyoruz.
Doğru.
Yarın yeri gelecek, yaşımız geçiyor.
Doğru.
Yok onu yeme, şunu yeme, bunu yeme diyecek doktorlar.
Doğru.
Gerçi rahmetli babamı da çok dediler de seksen yaşına kadar hiç şey yapmadı.
Evet.
Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun inşallah.
Allah rahmet eylesin, mekan cennet olsun.
Yani hiç onu yemeyin, şunu doktor bunu demiş, bunu yemeyin falan hiç.
Evet. <laughs>
Hep de yedi de içti de herkes de gitti yani.
Oh, iyi yapmış vallahi. Doğru, hepimizin gideceği yer orası.
Ha, kilolu da olsan, zayıf da olsan, uzun da olsan, güzel de olsan, çirkin de olsan kimse bu dünyada kalmıyor.
Evet. Doğru söylüyorsun, evet.
Yani bu dünya baki değil, öbür dünya baki.
Doğru, doğru.
Onun için ne yapıyoruz? Bu dünyamızda güzel, dürüst, doğru, yalansız
Hı hı. Evet.
bir şekilde geçirebilirsek ne mutlu bize. Yok kiloymuşsun, zayıfmışsın, bilmem neymişsin.
Ne mutlu. Olsun, gene de dikkat etmek lazım.
Bizim için onlar fark etmez, evlenecek değiliz yani. Bizim için hani onunla evlenecek, bununla evlenecek değiliz.
<laughs> Doğru.
Biz zaten evlenmişiz, barklanmışız, yuvamızı kurmuşuz, çocuklarımız olmuş.
Evet.
Artık bu işler bizden geçmiş. Biz iyi biçip geziyoruz vallahi.
Doğru. Çok şükür bugünümüze.
Hani Allah herkese versin.
Rabbim herkese nasip etsin. Böyle gülerek, oynayarak yemeği, gezmeyi.
Ee, bu arada e, yarın bir e, sözleşme imzalamaya gideceğim artık. O da sürpriz olsun.
Evet.
İlerleyen zamanlarda çekeriz, söyleriz.
Paylaşırız.
Paylaşırız inşallah.
Kahvelerimiz hazır.
Kahvelerimiz hazır. Buyurun.
Aşkışıma dedim bir kahve yap dedim. Hiç ikiletmez bile.
Tabii.
Hemen yapar. Sağ olsun. Ellerine sağlık.
Sen de yapın.
Evet, biz kahvelerimizi içelim. Bize bugünlük bu kadar olsun. İzlediğiniz için her birinize ayrı ayrı çok ama çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.